Patronum tembel iş arkadaşımı terfi ettirdi. Beni değil. Ben de sessizce istifa mektubumu verdim. Tepkisi paha biçilemezdi. Şirkette dört yıldır çalışıyordum. Tüm projeleri zamanında ve kusursuz tamamlıyordum. Oysa iş arkadaşım Dylan her gün geç gelir. Çoğu zaman benim işlerimin kredisini kendine yazardı. Terfi açıklaması geldiğinde artık şaşırmadım bile. Salı sabahıydı, tüm ekip toplantı odasında toplanmıştı. Gerilim havada hissediliyordu. Herkes bugün yeni takım liderinin açıklanacağını biliyordu. Patronum George elinde kahvesiyle odaya girdi. Her zamanki kendinden emin tavrıyla. "Günaydın millet. Bugün büyük gün." Ben de takım elbisemi düzelttim. Özellikle böyle anlar için almıştım. Dört yıl boyunca haftada altmış saat çalışmış, gençleri eğitmiş ve tek başıma Morrison hesabını kurtarmıştım. Bu an için beklemiştim. George konuşmasına devam etti. "Bildiğiniz gibi takım lideri pozisyonu için adayları değerlendirdik. Zor bir karardı ama şirket kültürümüzü en iyi yansıtan birine ihtiyacımız var." Kalbim deli gibi atıyordu. İşte bu andı. "Yeni takım liderimiz Dylan, tebrikler." Oda kibar bir alkışla doldu ama ben kendimi camın arkasından izliyormuş gibi hissettim. Dylan. Excel pivot tabloyu nasıl kullanacağını bana soran adam, haftanın üç günü evden çalışan, sıkışık dönemlerde mucizevi şekilde dişçi randevuları çıkan adam. Büyük ikramiye kazanmış gibi ayağa fırladı. "Teşekkürler millet. Bu zorlu görevi üstleneceğim için çok heyecanlıyım." Zorluk dediği şey zamanında gelmekti. Toplantıdan sonra masama oturup şok içinde kaldım. Yanımdan geçen Julia fısıldadı. "Bu tam bir saçmalık. Hepimiz biliyoruz ki bu işi sen hak